Tahminlere göre şu anda neredeyse insan nüfusunun, dünyadaki insan nüfusunun en fazla olduğu dönemlerde yaşadığımızı biliyor muydunuz? Yani şu anda 8 milyar nüfus oldu. Hala 5 milyar, 6 milyar sanıyor olabilirsiniz. Değil. Şu anda 8 milyar dünya nüfusu var. Ve tahminlere göre bu 9-10 milyara kadar çıkacak. Ama ondan sonra yani 9-10 milyar da çok sürmeyecek. Önümüzdeki belki 10 yıl içinde çıkacak. 10, 15, 20 yıl içinde maksimum. Tam yılını hatırlamıyorum ama o civar bir şey. Ondan sonra da yavaş yavaş düşmeye başlayacak nüfus, dünya nüfusu. Çünkü dünyadaki genel refah seviyesi artıyor. Bu arada onunla ilgili bir haber. Dünyadaki genel refah seviyesi artıyor ve refah seviyesi, rahatlık artınca insanlarda biraz şey psikolojisi oluşuyor gibi. Çocuk yapmak istemiyor insanlar. Çocukları olmasını çok istemiyorlar. Yani kendi rahatıma bakayım ben. Rahatım bozulmasın daha kafasında çok daha çok öyle insan var, öyle söyleyeyim. Ki çocuk sahibi olmak isteyenler bile atıyorum 4 tane, 5 tane, 6 tane çocuk sahibi olmak istemiyor. 1 tane, 2 tane hedefliyor çoğu kişi. Bu onunla ilgili bir haber. Amerika'da yapılan bir araştırma. Bakalım neymiş olay. <coughs> Pardon. Başlayalım. Views on having children are changing in the USA. Changing in the USA. View görüş demek. Görüntüleme <laughs> anlamı da var ama burada görüş anlamında. Views on having children. Çocuk sahibi olmayla ilgili görüşler are changing, değişiyor. Nerede değişiyor? In the USA. Amerika Birleşik Devletleri'nde değişiyormuş. New research shows that 25% of adults do not want to have children. Yeni araştırmalar gösteriyor. Ne gösteriyor? Shows that, şunu gösteriyormuş. That burada şu demek değil de ne gösterdiğini biraz bize net açıklayacak. Ne gösteriyor? Shows that 25% of adults, percent yüzde demek. Yani adult yetişkin demek. Yetişkinlerin %25'i do not want to have children. Çocuk sahibi olmak istemiyor. A quarter of American adults are happy being child free. Amerika'daki yetişkinlerin çeyreği, quarter çeyrek demek, çeyreği are happy, mutlu, being child free. Child free yani çocuktan özgür olmaktan, çocuğu olmamasından mutlu diyor. They are happier without children. Onlar daha mutlular without children. Çocukları olmadan. Psychologist Jennifer Watling Neal and Zachary Neal did research on why child-free people might be different. İki tane psikolog Jennifer Watling Neal ve Zachary Neal did research. Araştırma yapmışlar. Neyde araştırma yapmışlar? On ne üzerinde araştırma yaptıklarını söyleyecek şimdi bize. On why child-free people might be different.
Neden çocuk sahibi, bu child free, bu çocuk sahibi olmak istemeyen insanların, people insanlar, might be different. Neden farklı olabilecekleri konusunda araştırma yapmışlar. Yani neden bunları istemiyor? Ama bir sürü isteyen de var. Bunların tam olarak farkı ne? Olay ne? Niye istemiyorlar? O konuda araştırma yapmışlar. They wanted to find out what the differences were between child-free people and non-parents. Onlar istediler. Yani bu psikologlar istemişler. Ne istemişler? To find out. Find out bulmak, keşfetmek demek. Keşfetmek istemişler, bulmak istemişler. Neyi? What the differences were. Difference fark demek. Yani farkın ne olduğunu bulmak istemişler. Between child-free people and non-parents. Bu çocuk sahibi olmak istemeyen insanlar arasında ve non-parents'lar arasında. Bu non-parent'ın ne olduğunu şimdi çevirmeyeceğim. Açıklayacak şimdi non-parent'ın ne olduğunu. Ama bu çocuk sahibi olmak istemeyenlerle şunun farkını araştırmışlar öncelikle. They said, onlar dediler ki, yani psikologlar demiş ki non-parents include, non-parent'lar içeriyormuş. Neyi içeriyormuş? Not yet parents. Parent bu arada ebeveyn demek. Henüz, yet henüz demek. Not yet parents yani henüz ebeveyn olmayanları içeriyormuş non-parent dedikleri. Yani henüz ebeveyn değiller ama those planning to have kids. Ama çocuk sahibi olmayı planlıyorlar. Bunlar non-parent. And people who cannot have children because of medical problems. Ve insanlar, hangi insanlar? İnsanların özelliğini söyleyecek bize. People who cannot have children. Çocuk sahibi olamayan insanlar because of medical problems. Tıbbi, sağlıksal sıkıntılardan dolayı. Yani istese de çocuk sahibi olamayan insanlar veya hani bunlar belki ister aslında ama o isteseler de olamıyorlar veya henüz ebeveyn değiller ama ebeveyn olmayı planlıyorlar. Bunlara non-parent demişler. Ama direkt olarak çocuk sahibi ben istemiyorum, çocuk istemiyorum diyenlere de child free demişler. Şimdi bakalım devamında ne anlatacak. The researchers looked at data from 1000 adults. Araştırmacılar looked at, baktılar. Look at bakmak. Bir şeye bakmak derken I looked nokta nokta değil de I looked at nokta nokta. O neye baktığını söylerken at gelmesi gerekiyor öncelikle. Araştırmacılar baktılar. Neye baktılar? Looked at data from 1000 adults. 1000 tane yetişkinin verilerine bakmışlar. Mrs. Neal said, yani bu yukarıda Jennifer Neal demiş ki, we were most surprised by how many child free people there are. We found that more than one in four people identified as child free. We were most surprised. Biz en çok, most en çok gibi anlamı var. Bizi en çok şaşırtan, biz en çok şuna şaşırdık diyor veya öyle söyleyelim. Biz en çok şuna şaşırdık. Neye şaşırmışlar? By how many child free people there are.
How many kaç tane demek, değil mi? Ne diyor burada? Yani kaç tane bu çocuk istemeyen kişi olduğuna en çok biz bu sayıya şaşırdık diyor. We found that, biz bulduk. Neyi bulmuşlar? We found that more than one in four people, her dört insandan birinden daha fazlası, yani tam %25 bile değilmiş. %25'ten de biraz fazlaymış galiba oran. Identified as child free. Yani identified as kim kendilerini öyle teşhis etmek demek identified as. Yani kendilerini öyle teşhis ediyorlarmış. Yani kendilerinin çocuk istemeyen, çocuğa ihtiyaçları olmadığını, çocuk istemediklerini söylüyorlarmış. She said, o dedi ki psikolog, she said child free people were more liberal than those with children. Child free people, <clears throat> yani çocuk istemeyen insanlar were more liberal. Daha çok daha liberallerdi. Liberal de ne demek? Liberal kısa açıklamak gerekirse yani liberal temelde bireysel özgürlüğüne, kendi özgürlüğüne daha düşkün olan kişiler aslında temelde. Daha açıklanabilir, daha ayrıntıya girilebilir. Ama yani temel en basit karşılığı bu diyebiliriz. Özgürlüğüne düşkün. Öyle söyleyeyim daha çok. Ne diyor yani burada? <clears throat> Yani tam doğru açıklayamamış da olabilirim. Daha iyi açıklayacak olan olursa liberali yorumlara yazabilir. Ne demiş bu psikolog? Çocuk istemeyen insanlar daha liberalmiş. Yani özgürlüklerine daha düşkünlermiş. Than those with children. Çocuk sahibi olanlara göre. Those dediği those with children. Those dediği insanlar. Those with children çocuk sahibi olan insanlar. Unsurprisingly, surprisingly şaşırtıcı şekilde, unsurprisingly şaşırtmayan bir şekilde, unsurprisingly parents were more likely to be in a relationship. Ebeveynler were more likely, likely daha muhtemel de, likely muhtemel demek, more likely daha muhtemel demek. Ebeveynler yani bu çocuk sahibi olmak isteyenler veya zaten çocuk sahibi olanlar were more likely daha muhtemelmiş. Ne daha muhtemelmiş bunlar hakkında? To be in a relationship. Relationship ilişki demek. Yani bir ilişki içinde olmaları daha muhtemelmiş. Belki artık bir sevgilileri var, belki nişanlar, belki evliler. Ama bir partnerleri var yani. Öyle söyleyeyim. Yani bu çocuk sahibi olmak isteyenlerin. Ama yani şöyle çocuk sahibi olmak istemeyenlerin partnerleri yok demiyor. Ama ihtimal olarak çocuk sahibi olmak isteyenlerin partnerlerin olma olasılığı daha fazlaymış yani. En azından Amerika'da böyleymiş durum. Mrs. Neal also said child-free adults were a little younger and less well-educated than parents or non-parents. Bu psikolog demiş ki Ayrıca, also ayrıca veya aynı zamanda demek. Ayrıca şunu da söylemiş. Ne demiş? Child free adults, çocuk istemeyen yetişkinler were a little younger, biraz daha gençmiş and less well educated ve daha az eğitimliymiş. Well educated iyi eğitimli demek. İyi eğitim almış demek. Less daha az demek. Yani biraz daha gençmiş bu çocuk istemeyenler ve biraz eğitimleri biraz daha azmış. Than parents or non-parents. Kime göre? Ebeveynlere göre veya non-parents'a göre. Non-parents de kimdi? Ebeveyn değil ama ebeveyn olmak istiyor aslında. She added that more research is needed to find out why people want to be child free. O ekledi diyor. Add eklemek. O ekledi. Ne eklemiş? She added that more research is needed. Daha fazla araştırmaya ihtiyaç var diyor. To find out, keşfetmek için, bulmak için. Neyi? Find out why people want to be child free. İnsanların neden çocuk sahibi olmak istemediğini, çocuksuz olmak istediğini bulmak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç var diyor ki gerekiyor da. Çünkü bu tip araştırmalarda 1000 kişi hiç yeterli değil yani. Aşırı aşırı küçük bir araştırma bu öyle söyleyeyim size. Buna minimum aslında daha düzgün bir araştırması olması için 10 bin, 100 bin kişi en azından katılacak ki biraz daha net bir şeyler oluşsun yani. 1000 yeterince iyi bir araştırma değil aslında, öyle söyleyeyim. Çok küçük çaplı bir araştırma. Tabii şeyden daha iyi. 10, 20, 30, 40, 50 kişiyle yapılan araştırmalar da var. Onlar daha da şey. Yine iyi ama yeterince kesinlik sağlamıyor yani benim bildiğim. Tabii ben akademisyen falan değilim. Bunu akademisyenler daha iyi bilir. 1000 kişi ne kadar yeterli, ne kadar küçük, ne kadar büyük bir araştırma diye. <laughs> O yüzden izleyen akademisyen öğrenciler varsa burada da onlar da yazabilir bu konuda görüşlerini. Bunların ne kadar küçük veya ne kadar büyük ölçekli bir araştırma diye. Şimdi bu konu ödeviniz yok ama şunu yapın. İki tane şey söyleyeceğim. Bir, videonun açıklamasını haberin linkini video açıklamasına koyuyorum. Onu şey yapabilirsiniz. Kendiniz bir okuyabilirsiniz. Video açıklamasından girip veya direkt videoya gelip videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. İşte bilmediğiniz kelimelerin anlamlarına tekrar bakabilirsiniz veya ben ne diyorum, daha önemli olduğunu düşüneceğiniz kelimelere not alabilirsiniz. Ayrıca not alıyorsanız mesela not aldığınız kelimeleri gerçekten öğrenmek için onları sonra günlük belki bir şey yazarken veya biriyle konuşurken vesaire kullanmaya çalışın İngilizce olarak. Öyle daha güzel oturur. İkinci söyleyeceğim şey de şu, bu da kritik. Şimdi 10 tane haber yaptım. B1 seviyesinde daha fazla haber yapmayacağım. Bu kadar. Gerçi B1 Plus dediğim bir seviyede 10 tane daha haber yapacağım. Yani o B2 neredeyse. Biraz daha zor yani bunlara göre. Bu Breaking News English'te level 3 aslında. Ama tam bu seviyede Breaking News English'te level 2 haberler bitti. Daha yapmayacağım.
Ama katılı özel, YouTube katılı özel, yani burada ücretli abonelere özel, ücretli üyelere özel 10 tane daha video yapacağım ve sadece bundan da değil. Her videodan mesela atıyorum B1 seviyesinde, A2 seviyesinde mesela 10 video yaptıysam Breaking News'de bir 10 tane de ücretli abonelere. B1'de 10 tane yaptıysam bir 10 tane de ücretli abonelere, öyle gidecek. Yani buradaki normal kanalındaki bir ücretsiz videolar kadar bir o kadar da ücretli videolar olacak. O yüzden faydalıysa bunlar, sizin ilerlemenize yardımcı oluyorsa gerçekten, verim alıyorsanız YouTube katıla mutlaka bakın. Şu an açılmadı ama yakında açılacak. Siz videoyu izlerken büyük ihtimalle açılmıştır. Bir bakın, size makul gelirse, ki çok yüksek, ücretler çok yüksek şeyler olmayacak zaten. Size makul gelirse mutlaka abone olun. Çünkü İngilizce <laughs> öğrenmek için belli yatırım yapmak bence gayet mantıklı olur. Gayet de güzel bir yatırım olur. Bir sonraki seviyedeki haberlerden devam ediyoruz. Veya kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsiniz, siz bilirsiniz. Buradan eğer devam ediyorsanız okumalara beraber devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.